Şimdi, şimdi
Başka bir şey söylüyor ama bak o konuda ben de
Evet, benim söylemek istediğim
TikTok'ta,
katılıyorum yani.
çifte standarttan
TikTok'ta,
Heh,
kızıyorum.
hayır hayır anlıyorum seni.
doğru. Ya öyle ama doğru.
Ama TikTok'ta dejenere, yani e, iki erkeğin iki bıyıklı mesela Gökay'la Tayyar'ı düşün veya Tayyar'la şimdi e, şeyi düşün, Hakan'ı düşün, sevgili, biri hamileyim diyor, gelinlik giyiyor öbürü falan.
Hakan'ı.
Ufacık çocukların kafası karışır.
Onlar o şov, işin şovun ve para kısmındalar zaten.
Ama kafa karışıyor, kafa
Evet doğru,
Olmaz,
karışıyor.
doğru.
olmaz. Şimdi bu aile, yani e, insanların reaksiyon veren kesim yüzde on ya.
Sen ben biliyoruz şovu.
Emin ol onlara veriyor. İnsan gibi yaşayanlara vermiyor. Yani insani değerlerini muhafaza eden, bakın.
Umarım.
Ha Mika, Mika Ron.
E, o ben bir onun o, o kızın e, para hikayesine kızdım.
Mikaron evet.
Geriye kalan hiçbir şeyine kızmıyorum.
Evet.
Çok entelektüel buluyorum o kızı.
Yok, e, kızlarımızı yanlış yönlendiriyor. Öyle değil. Bu para için şunu yapın, para için bunu yapın. O da ha yok ben onu izliyorum.
Onları izlemiyorum.
O da Mika'nın da öyle ahlaksızlıkları var. Genç kızlara zengin adam bulun, paralarını cebinden alın, e, kendinize şunu aldırın, bunu aldırın. Daha kendisi kendin yirmi yaşındasın. Bu yaşta bu kadar çok para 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 kızlara empoze ettiğin.
E ama bunun işte eşcinsel kimlikle alakası yok. Ona bakacak olursan Elitizm isimli
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır hayır ben sana bir şey söyleyeyim.
esnaf her dakika bunu yapıyor.
Hayır bunun
Bahar Candan da yani bunu
Arkadaşlar eğer ki bak
e,
yapıyor.
Başakçım, eğer ki ben eğer ki ben ben orospuluk yaparak hayatıma devam etmiş olsaydım, yani cinsel kimliğimi, tercihini yaparken orospuluğu da seçerek yapmış olsaydım, vallahi şimdi yemin ediyorum Matit Manukyan'dan zengin olurdum.
kimlikle değil, ben kimlikten bahsetmiyorum. Ben cinsel
Ama işte
Ben
kimliğinden değil.
öyle deme.
bak bak başka bir şey.
Bir çöp konteynerinde de bulabilirdik seni.
Hayır başka bir şey söylüyorum.
Ve yani.
Öyle değil.
O, o
O çok ben
Bu
ihtimal de var.
akıllı zeki bir kadınım, yönetirdim diyor.
zeka, bu, bu zekayla ben or, eğer ki orospu ol, bu zekayla orospu olmuş olsaydım ben deli gibi para sahibi olurdum.
Yönetirdim, o düşmezdim diyor, evet.
Ama itibar sahibi olmazdım. Bazı insanlar itibar seçer, bazı insanlar para seçer.
Doğru, doğru. Va doğru, doğru.
O Mika parayı seçmiş bir kardeşimiz.
Ben cinsel kimliğinden dolayı değil, yanlış anlama.
Ama öbür taraftakiler, o iki tane anlattım ya, bir tane saçma sapan tipler var.
Kızlara verdiği mesaj çok çirkin. Evet, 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 evet.
Onlar parayı da seçseler antipatikler.
Aynen öyle.
İğrenç yani.
Mika bir kere şundan dolayı hata yaptı. Mika güzel olmayı tercih etti. Mika çirkin olup fenomendi.
Evet, şu an hiçbir şey kalmadı kızım.
O da işte güzel olduğu için sürekli, sürekli şu anda da poposunu,
Yani Nişantaşı'ndaki, Nişantaşı'ndaki yüzlerce birbirine benzeyen kızlardan çok da farkı yok yani.
ha yani sürekli poposunu ve göğsünü paylaşan bir porno yıldızı gibi davranan böyle bir tuhaf bir şeye dönüştü. Ya ben diyorum ya çocuklarımızı yanlış yönlendiren isterse e,
Ya ola, bak bir şey söyleyeceğim. Ya seksapalitesini kullanıyor. Geçen gün ben de mesela yorganın altında sabahleyin göstermek istedim, tamam mı? Sevgilim de yok ya. Yani sevgilim yokken de mesela geçmişte de Nihat bu elleri nasıl tuttu çocuğun yani. Yani mastürbasyon yapsınlar istiyorum insanlar. Rahatlasınlar kardeşim ya. Bu benim tercihim. Kime ne?
tabii.
İnsanların seni düşünerek mastürbasyon yapmasından rahatsız olmuyor musun?
Olma.
Aa.
E sen de yaptığını söyledin. Ben seninkinden rahatsız oldum. Olmadım. Üç dört kere de senin seferim var.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Biz sizin ikinizi bir röportaj alalım ya.
Yani onun için
<laughs>
Ve şöyle düşün. Şimdi o Mika bu tür böyle seksapalitesini kullanıyor vesaire bilmem ne, emin olun kaliteli takılıyor.
İçme ondan.
Bak kaliteli takılıyor. Söylemleri kötüdür vesaire.
Seyhan yapma ne olursun ya. İlk çıktığı zamanki e, davranışlarındaki o söylemlerindeki şey e, zamanla öyle değil. Yani Mika'ya entelektüel dersek gerçekten entelektüel olan insanlara büyük saygısızlık yapmış olur.
Vallahi billahi entelektüel ya, kızın konuşma üslubu, jargonu.
Senin için öyle. Sen takip etmiyorsun herhalde son zamanlarda.
Mika,
Etmiyorum.
Ha, o yüzden e,
Mika,
Ben
inan
Mika'yı konuş, Mika'yı konuşmayın, prim de vermeyin.
yalnızca şeyini gördüm onun. O bir tane Türk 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 para parasını tuvalete atma hikayesini çok kızdım.
Katarist mi? Ha, entelektüelliğine nerede karar verdin? Katarist miydi? Orada yaptığı röportajdan dolayı mı yaptığı açıklamalardan?
Yani birkaç yerde konuk olduğunda izledim.
Ha, ameliyattan sonra beynini daldırdı o. O yüzden çok başka bir yere dönüştü.
Bence konuşulacak bile değil, prim vermeyin.
Anlatabiliyor muyum?
Vallahi e,
Ben olsam konuşmam.
Aynen öyle.
çok çok yani e,
Yani o yüzden hani benim için konuşulacak biri de değil. Doğru.
Asla.
e, şunu söyleyeyim.
Hiçbir örneği yok. Örnek tarafı da yok yani.
E, ben çok o kıza takılmıyorum da şeye takılıyorum.
Kime?
E, iki tane var ya saçma sapan iğrenç. Hakikaten iğrenç yani onlar.
Kim?
İki sevgili gibi çıkıyor, bilmem ne yapıyor. O sakallı hallerine gelinlik giyiyorlar falanlar. Bokunu çıkardılar yani. Ben onlara
Ha, ben
Bir tanesi
takılıyorum.
bilmiyorum.
vardı işte ya, do- doğum yapacağım falan filan diye çıktı ya şey ortalığa TikTok'ta.
Ha ha ha.
Mesela ona, ona da program yapacaktım ben. Bak bunların açıklamasını yap, bir daha yapmayacağını söyle dedim.
Hangi konuda?
Yapmadı, hemen yolunu takip ettim.
Ha bak, Mika'nın o görüntüsü ekranda şu an.
Evet, ben bu, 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 bu iğrenç bir görüntü. Bu çok çirkin.
Vallahi öyle TikTok'lardan bu zavallılar, bu zavallılar TikTok'larda öyle büyük paralar kazanıyorlar ki gerçekten e, üniversite okutup çocuklarını yüksek lisans yaptırıp iyi bir eğitim alsın, iyi yerlere gelsin diye çocuklarını okutan o çocuklar da işte o zorlukları yaşayıp burada bu ahlaksızlıkları kusura bakmayın gördükçe de ulan biz niye okuyoruz, biz niye bunları yapıyoruz ya, şunların kadın gidip çöpe onu atıyor, çıkıyor gidiyor işte lüks araba satın alıyor kendisine, sürekli bir para harcanıyor.
Şunun örnek olacak hiçbir tarafı yok biliyor musun? Hiç de bu zavallı bunlar. Sokakta ağır bir estetikten geçti.
E şimdi anne baba olarak sen de çocuğuna bir eğitim vermeye çalışıyorsun.
Dünya para harcadı.
O çocuk da bunları gördükçe ben niye okuyorum, ben niye yüksek lisans yapıyorum, hepsi on bin lira için mi diyor. Kadın oturduğu yerde tek başına o parayı fazlasıyla kazanıyor.
Günde kazanıyor.
Ya evet, o yüzden de yani gerçekten acı bir Türkiye'nin acı bir tablosu ya. Sonra da gelip sen o parayı böyle çöpe atıyorsun işte yani, yazıklar olsun.
Başak, Başak. Şimdi eğer böyle örnekleme verirsek eskiden biliyorsun şu bak şöyle
Ama bütün fenomenler yapıyor onu.
Hepsi için
Ne kadar güzellik
de
söylüyorum. Hayır, ben hepsi için.
merkezleri bilmem neleri varsa onlar da yapıyor. Öbür tarafta bizim sanatçılar da yapıyor.
eskiden şöyle de bak.
Ee, popüler olan gazeteciler de yapıyor. Alıyor arabasını bilmem ne paylaşıyor. Öbür yapıyor. Bu zaman zaman ara gazınla ben de yapıyorum, öbürü de yapıyor. Herkes yapıyor yani.
Ben hepsi için söylüyorum.
Sen hiç arabanı paylaşmıyor musun Gökay?
Mika
Devlet memuru maaşlı mısın sen?
Ne o?
ya kendi
Evet,
Yok canım, yapıyoruz da.
helaliyle aldığı para, bir şey paylaşması başka, daha iki ay TikTok fenomeni olup da para saça saça
paylaşıyorsun. Yani
<clears throat> Ama ben el
gidip de böyle dağıta
ama bir
emeği göz
dağıta.
şey söyleyeceğim.
nuru kazandığım ya da aldığım bir şeyi bu kadar hoyrat savurmam yani.
Yani yani iki aylık yapınca, iki aylık yapınca yeni Öbürleri eski kaşar mı yani?
Soracağım sorunun abimiz.
Biz eski kaşarız diye mi izinliyiz?
Efendim e, Savaş abiciğim bir şey soracaksın herhalde.
Şimdi e, eskiden eskiden kızlar şöhret olmak için, Yeşilçam'a gitmek için evlerinden kaçıyorlar.
Olmaz. Adaletli olmamız lazım.
Doğru mu?
Evet doğru.
Şimdi yeni modeller çıktı. Ama şu yanımızda bir üniversite var. Yüzlerce genç kız görüyorum.
Bak Ayta Sözeri için diyorlar ki, bence Ayta Sözeri diyorlar çok yani.
Evet.
Entelektüel.
Gel gel ya sen ona, e, ben Ayta Sözeri de mesela çok kaliteli bir kız. Ben bayılıyorum Ay, Ay, Ayta'ya.
Onun duruşu da güzel ama.
Arkadaşlar bu arada benim de çok gay arkadaşım var.
Mesela o Çağla Akalın var bir tane, biliyor musunuz?
Çok tatlılar, bayılıyorum hepsine.
Bir şey söyleyeceğim.
Bizim burada söylediğimiz şey cinsel kimlikleri üzerinden kendi diğer arkadaşlarını rencide edecek derecede toplumda bir nefret e, yaratmaya çalışan kötü isimler.
Ayta Sözeri hakkında ne düşünüyorsun?
Ben çok severim.
Ayta, Ayta'yı ben çok iyi tanırım, çok severim ve
Çok düzgün,
Çok düzgün.
bu tarz bir hayatı yaşayıp, bu tarz bir hayatı yaşayıp eee, gerçekten çok çile çekip hiç yoldan sapmayan, yani bak çok net
Örnek olmuş. Örnek bence. Güzel.
çok düzgün kalmış bir kadın.
bir, çok net bir, orada aslında kitaba sakladığım özel işlerden bir tanesi, hiç yayınlamadığım. Gerçek adı Hasan. Hasan Ayta.
Ama söyleme yani.
E olsun canım, söyledi.
O sana
O paylaştı yani, röportajda paylaştı zaten. Soyadını adı yaptı. Ayta oldu. Ee, hiç para için bedenini satmak zorunda kaldım mı diye bir soru sorduğumda hayır diyemedi ama fiilen bunu yapmamış. Bak fiilen bunu yapmadım ama <clears throat> aç bile aç kaldığımda, açlıktan baygınlık geçirecek noktaya geldiğimde hayatını fahişelik yaparak kazanan trans bireyler ya da işte ee, kadınlar, bu ve benzer hayatı yaşayan arkadaşlarımın, seks işçiliği yaşayan arkadaşlarım, ellerindeki filelerle benim evimde tencerem kaynadı.
seks işçiliği yapanlara diyelim biz. Evet.
O ekmeği yedim. Onunla hayata tutundum ve ben onların iki bacaklarının arasıyla kazandıkları parayla hayatta kaldım. Ben fiilen bunu yapmamış olabilirim. Ama gırtlağımdan onların lokmaları geçmişken ben nasıl fahişelik yapmadım diyebilirim. O lokma benim gırtlağımdan geçti. Evet, fiilen ben kimseye para için bacağımı açmadım dedi.
Yani
Ama onunla para kazanan insanların lokması buradan geçti.
evet.
Bir kere baba reddediyor, evden kovuyor. Anneyi görmek, anneyi görmek için
Hem bir şey söyleyeceğim. Seks işçiliği <coughs> yapan kişilerin yüzde doksan dokuzu, bakın doksanı falan da değil, doksan dokuzu insan isteyerek bedenini satar mı? Bir kere e, yani uygun değil yani.
Mümkün değil. Mümkün değil. Aynı fikirdeyim. Bunun ne fantazik bir tarafı var, ne e, şizofrenik bir tarafı var, ne zevki var, ne başka bir şey.
Ben onun için.
Hayır.
Ayta için sen ne düşünüyorsun?
Hiç inanmam.
Ben Ayşe'nin sahne duruşunu çok beğeniyorum.
Dünyanın hiçbir yerinde.
Günlük hayatı da öyle. Dikkat edersen gereksiz hiçbir muhabbeti yok. Gündem olmak için hiç uğraşmıyor. Sadece herkese bir kapak yapıyor, bir konser listesi yayınlıyor. Hani E, işle övünür durumu var ya, kendini mümkün olduğu kadar e, piyasanın diline düşürmemeye çalışıyor. Çünkü biliyor ki bu, evet, bunun içine düşerse bu fena bir
Mesafeli duruyor ve güzel, saygın bir çizgisi var.
Paramparça edecekler çünkü.
kazan, aynen öyle parça pinçik edecekler.
Tabii para, paramparça edecekler.
O yüzden kendine ait bütün özelleri saklayarak sadece çıkıyor, konserlerini yapıyor. Onun dışında hiç kimseyle ne, bak gezerken de göremezsin Ayta'yı.
Evet.
Sağda solda hiçbir yerde rastlayamazsın mesela.
Ve Sezen Aksu'nun e, evini açıp da bayıldığı ve birlikte vakit geçirdiği o ve Emel Müftüoğlu bir ekip onlar.
Neredeyse gece hayatı
Sezen'in evindeler sürekli. Sezen Aksu'nun da çok sevdiği, çok keyif aldığı, omuzunda yaslandığı, güvendiği birisi ki Sezen Aksu bu konuda biraz daha çizgileri olan bir kadın biliyorsun. Benim Ayta'da tek sevdiğim şey hakikaten kimliğini ön plana getirip ne ne ajitasyon yaptı, ne de dramatize etti, ne buradan reyting aldı. Kadının tek istediği şey bir kimlik kazanmış, o kimliğini güzelce koruyabilmek, kendi adına yarattığı Ayta ismini temizde tutabilmek ve topluma da bakın seçimlerinizi çocuklarınız bu şekilde yapsa dahi biz burada
Aynen öyle.
Ayta ile ilgili toplumda
temizde kalıyoruz diyebilmek.
yani bu da var.
Ayta ile ilgili ee, tercihli yani yaşamına, geçmiş yaşamına ilgili e, trans birey olduğunu bilmeyen birçok insan var.
Evet.
Ama duruşundan dolayı işte.
İşte diyorum ya hani kadın
Duruşundan dolayı.
Evden e, ailenin erkeği olarak ayrılıyor.
Duruşundan dolayı.
E, anneye çok düşkün. Baba reddediyor. Her gece, her gece annemin
öyle oluyor zaten.
Nasıl ne yapacak?
diyor eski evlerde vardır çöp saati diyor. Kamyon diyor sokağa girmezden önce anne ya da baba çıkar çöpü atar. Bizde o görev annemindi diyor. Benim elektriğim, suyum, bilmem ne ıvırım zıvırım, bir de taksi param vardı. O taksi parası zannetme işe gidip gelmek için konfor. O benim annemi görme paramdı dedi. Taksiyi tutardım, sokağın başına giderdim.
Tabii, tabii.
Annemi beklemeye başlardım. İnerdi, karşıya geçerdi çöpe. Bak o kadarcık zaman vardı. O sırada rüzgar essin isterdim diyor. Rüzgar essin ki anamın kokusu belki burnuma gelir.
Biraz dramatize var burada.
Ağlarken o kadar kötü ki. Bak yani
Ya bilemezse yani çok
Var.
anlatırken öyle ağlıyor ki.
çok çocuk, bunlar çok yaşayan var ya.
Aa.
O kadın çok
Ondan
Babasının anasının cenaze...
dramatik
sonra ba- baba, baba, baba ölüm döşeğindeyken eve evin oğlu olarak ayrılıp kızı olarak içeri geliyor.
Var, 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 var.
Babadan helallik aldıktan sonra baba ölüyor.
Ya babasının annesinin cenazesine katılamayan, uzaktan seyretmek zorunda kalan,
Tabii çok.
Çok acayip bir hikayesi var.
Çok var. Çok.
günler sonra o cenazeye giden, aileleri kabul etmeyen ki ben böyle bir tane arkadaşım
Çok var.
Bir tek bir tecavüz olayı var.
vardı benim.
Bir de bir tek bir tecavüz olayı var.
Benim hayatımda bir kere başıma geldi, onu da Nihat yaptı.
Tecavüz.
Neyi yaptı?
Ama Aytan'ınki ciddi. Yani ormanlık alanda falan. Yani uya
Neyse ya sen
Anlatma be, sevmiyorum ben
çok kötü.
Ay, aynen öyle.
böyle şeyleri. Vallahi bak, üzüldüm kıza şimdi.
Çok acayip.
Yani hani o rüzgar falan dramatize yani gibi.
Çay ısmarlayacak mısın Gökay?
Evet hadi şimdi ekibe çay ısmarlıyorum.
Ağlayalım. Dedi yani.
Savaş Kalafat'ta...
Dur bir saniye.
Ha.
Bir Çağla Akalın var.
Özür dilerim.
Kim?
Çağla Akalın biliyor musun? Çağla Akalın. Sen biliyor musun?
Yok, tanımıyorum hayatım.
Yok, tanımıyorum.
Sen
Ben de tanımıyorum. Belki fotoğrafını görsem şey yaparım.
Çağla Akalın da Köpek diye bir filmde başrol oynamıştı. O biraz kafasız. Ondan sonra böyle nalet bir karıdır. Eskiden mesela hiç sevmezdim ben onu. Ee, Ça Çağla Akalın'ı,
Bu Selin Ciğerci'nin evine hırsız girmiş, haberin var mı?
Aa, biliyoruz.
o, e, Çağla Akalın'ı mesela hiç sevmezdim ben. Ee, daha sonra daha sonra bir gün kalp kalbimle ilgili bir ameliyat olmaya şey yaptı.
Ben yok, tanımıyorum bunu.
Cerrahpaşa'da yattı. O an gittim. Ondan sonra sevmeye başladım. Kendini ifade edemeyip bir sürü yeteneğe sahip, entelektüel, e, bir o kadar da iyi birikimleri olup da kendini pazarlayamayan biridir o da. Mesela o çok şık ve duruşu olan ve üretken biridir mesela Çağla'da. Var yani. Anladın mı?
Tabii canım.
Var yani.
Tabii canım. Olmaz olur mu?
Var öyle kardeşlerimiz var.
Var tabii canım. İçinde çok çok var hem de.
Bir gün Çağla'yı konuk alalım.
İnsanların zekası...
Bak Çağla'yı konuk alalım, eğlenceli bir tip.
Ayrıca da Seyhancığım, insanların e, zeki olması, akıllı olması, kitap okuyor olması, kendini eğitmesinin cinsel kimlikle hiçbir alakası yok ki. Ben ne kadınlar biliyorum erkekten daha delikanlı, ben ne erkekler biliyorum e, kadından daha dedikoducu ve daha karaktersiz yani.
Ben mesela konu Cemil
Hani
Ben de
İpekçi'den geldi değil mi buraya?
dedikodu deyince...
tanıyorum birkaç tanesini.
Ben, ben Cemil İpekçi'den geldi değil mi konu buraya?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Çok yanlış bir şey söyledim. Kadından daha karaktersiz.
Hayır, böyle kadınlar yani fuhuş yapan kadınlar oluyor ya, hep kadınlara çok affedersiniz o harfiyle aman bu da bilmem ne diyoruz ya. Öyle erkekler var ki o kadına o derken o kadın hiç olmazsa sadece bedenini satıyor.
Seks işçiliği yapıyor.
Ve ben genel ev belgeseli çekmiş biriyim, oradaki kadın.
Yani demek istiyor ki kısaca
Anladık ben
Benim orada dedim
erkeğin
ama.
başka...
orospusu diyor tehlikelidir diyor ya.
Ha, yani o yüzden kadınların üzerinden yürümeyelim diye söyledim.
Evet. Şimdi şu Selin Ciğerci'nin evine hırsız girmiş. Nargilesini çalmış. Sen o konuda konuşmadın.
Neyini?
Na
Hırsız eve girmiş, nargilesini almışlar Selin'in.
Senin ciğerci.
nargile yapmış ya.
E, karının vibratörü yoksa nargileyi almıştır yani.
Adam evde ne bulursa onu alacak.
Beni bana benim eve girse nargile içmiyorum, vibratörlerim var evde.
Ağzı boş kalamayan bir hırsız demek ki. <laughs> Ne diyeyim yani şimdi.
Eski kocamdan kaldı, niye bak?
<laughs> Başa bakışa baksana.
Ben kullanmıyorum.